Merhaba, ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 3. sınıf öğrencisi Yaşar Can Haykır. Bu videoda bilgisayar grafik programlamaya giriş dersinin 7. ödevinin uygulamasını gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi 3 kişilik bir grubumuz var. Anlatımını ben yapacağım bu videoda. Şimdi anlatımına geçelim. Öncelikle ödevimiz pencerenin ortasında oluşan bir topun istediğimiz boyutta oluşacak. Rastgele hareket ederken bizim ok yönlerinin yukarı ve aşağı ok yönüyle boyutunu ayarlamamız ve sağ sol ok yönleriyle hızını ayarlamamız isteniyor. Şimdi öncelikle anlatırken burada 3 adet sınıfımız var. İlk sınıfımız RandMoveApp sınıfımız. Burada main metodumuz var. Main metodumuzda RandMoveApp'i new'liyoruz. Burada gördüğünüz gibi constructor'ımız çalışıyor. Constructor'ımızda initUI metodumuz çalışıyor. Ve initUI metodumuzda başlığımızın özelliklerini verip Surface sınıfımızı çağırıyoruz. Surface sınıfımıza geldiğimiz zaman, Surface sınıfımıza gelelim. Surface sınıfımızda burada timer değişkenimizi oluşturduk. Ellipse değişkenimizi oluşturduk. Sonrasında constructor'ımız çalışıyor. Constructor'ımızda ilk olarak initKeyListener metodumuz çalıştı. InitKeyListener metodumuza geldiğimiz zaman burada addKeyListener metodumuzda new keyboard diyoruz. Burada Surface'in keyListener'la key adaptör olan keyboard sınıfımızı ekliyoruz. Keyboard sınıfımıza geldiğimiz zaman aşağıda keyboard sınıfımız. Keyboard sınıfımız dediğimiz gibi key adaptörü extend ediyor. İçeride override edilmiş bir keyPressed metodumuz var. KeyPressed metodumuzda burada klavyede basılan tuşları ellipse 1 nesnemizin keyPressed metoduna gönderiyoruz. Tekrar devam ettiğimiz zaman burada setFocusable metodumuz var. Burasıyla Surface'in etkileşimlerini takip edilebilir kılıyoruz. Evet, sonrasında <clears throat> init timer'ımız çalışmış. Init timer'ımızda her zaman gibi timer'ımızı oluşturuyoruz. Değişkenlerini, gecikme süresini vesaire veriyoruz. Ve timer'ımızı başlatıyoruz. Start diyoruz. Sonrasında init circle'ımız çalışıyor. Init circle'ımızda ellipse nesnemizi oluşturup burada x, y boylamındaki konumunu burada sayfanın ortasına yerleştirmek için bu konumlara verdim. Sonrasında genişlik ve yükseklik değerlerini veriyoruz. Daha sonrasında paint komponentimiz çalışıyor override ettiğimiz için. Burada do drawing metodumuza gidiyoruz. Do drawing metodumuzda burada kalemimizi oluşturup sonrasında burada grafik ayarlarımızı yapıyoruz. Burada rengimizi veriyoruz. Kırmızı olarak verdik. Bu fill metoduyla ellipse 1.get diyerek balonu çizdirebilmek için ellipse 1 nesnemizden get metodu ile ellipse 2D nesnesini çağırıyoruz. Bu get metodumuz ellipse sınıfımızda. Oraya geçtiğimiz zaman göreceğiz.
Sonrasında yine override ettiğimiz action performed çalışıyor. Burada yüksekliğimizi ve genişliğimizi veriyoruz. Elips bir nesnemizin hareketini sağlayan metoduna ekranın genişliğini ve yüksekliğini gönderiyoruz. Bu randmove metodumuz yine elips sınıfımızda, oraya geçtiğimiz zaman anlatacağım. Burada girdiğimiz yükseklik ve genişlik değerlerini randmove metoduyla elips nesnemize atıyoruz. Sonra repaint yaparak animasyon şeklinde görmemizi sağlıyoruz projemizin. Evet, Surface sınıfımız bu şekildeydi. Şimdi elips sınıfımıza geçelim. Elips sınıfımıza geçtiğimiz zaman burada yine elips değişkenimizi oluşturduk. Sonrasında burada x, y değişkenlerimiz ve boyut ile hızımızı oluşturduk. Hızımızı 1 olarak verdik. Daha sonrasında burada topumuzun hareketi ile ilgili iki değişken oluşturduk. X yönü ve Y yönü olarak. Sonrasında burada <clears throat> elips değişkenimizi Surface sınıfında verdiğimiz x ve y boylamı, genişlik, yükseklik değerlerini burada elips nesnemize atarak elips nesnemize tamamen oluşturuyoruz. Daha sonrasında burada elips 2D türünde bir get metodumuz var. Bu get metodumuz elipsimizi return ediyor. Bunu gördüğünüz gibi Surface sınıfımızda neredeydi? Surface sınıfımızda fill metodumuzun içinde kullanmıştık. Elipsimizi elips 2D nesnesi olarak çağırıp çizdirebilmek için. Evet, daha sonra geldiğimizde burada randmove metodumuz var. Randmove'umuzun içinde yükseklik ve genişlik var. Dediğimiz gibi yükseklik ve genişliği burada Action Performed'dan almıştık. Randmove'un içinde burada eğer x'imiz sıfırdan küçükse, yani eğer ki penceremizin sol duvarına gelmediyse, geldiyse, yani sol duvarına çarptıysa x'imizi hız kadar artırıyoruz. Yani x'imizin sol duvarına çarpıp sağa doğru hareket etmesini sağlıyoruz ve burada hızımızı da ona göre artırıyor. Sonrasında x move right, yani x sağ yönde mi hareket ediyor değişkenimizi true olarak veriyoruz. Ya da burada x'imiz büyükse genişlik eksi size, yani x'imiz sağ duvarımıza, penceremizin sağ duvarına geldiyse x'imizi hız kadar azaltıyoruz ki x'imiz sola doğru hareket etsin ve hızını da ona göre belirlesin. Burada x'imiz sağ yönde mi hareket değişkenine de false olarak veriyoruz. Sonrasında <clears throat> eğer iki tarafta da değilse, yani ortadaysa x artı eşittir x move right, yani x move right'ımız true'ysa speed kadar artırıyoruz x'imizi. Eğer doğru değilse speed kadar azaltıyoruz.
Sonrasında burada aynı şekilde y'miz sıfırdan küçükse y'mizi, yani y'miz en yukarı noktaya geldiyse y'mizin hızını artırıyoruz ve yönümüzü aşağı doğru olarak true veriyoruz. Ya da burada aynı şekilde y'miz aşağı noktamıza ulaştıysa y'mizin hızını azaltıp y'miz yukarı mı, y'miz aşağı mı değişkenine false olarak verip aynı şekilde burada else metodumuzun içinde de ara boşluktaysa ne yapması gerektiğini else metodumuzda veriyoruz. En son olarak da burada elipsimizin değerlerini güncelliyoruz. Bütün else if bloklarımız bittiği zaman. Sonrasında keyPressed metodumuz var. KeyPressed metodumuzda da burada klavyeden girdiğimiz zaman ne olması gerektiği için bir metot yazıyoruz. Burada eğer ki klavyeden girilen değer yukarı ok yönü ise boyutumuzu size artı eşittir size 184 değilse, yani size'ımız eğer 184 değilse, 184'ü biz maksimum sınır olarak kendimiz belirledik. Eğer boyutumuz 184 değilse boyutumuzu 2 artırsın. Eğer 184'e eşitse, yani sınıra ulaştıysa artık artırmasın şeklinde veriyoruz. Sonrasında eğer ki girdiğimiz tuş aşağı ok yönü ise ve boyutumuz ona eşit değilse, yani onu minimum sınır olarak verdik. Ona eşit değilse boyutumuzu 2 azaltsın. Eğer eşitse daha fazla azaltmasın şeklinde girdik. Bir de hız kısmı var. Hız kısmında da eğer ki klavyeden girdiğimiz tuş sağ ok, pardon ilk olarak sol var. Sol ok yönü ise ve hızımız 1'e eşit değilse, yani hızımız <clears throat> minimuma ulaşmadıysa, 1'e eşit değilse hızımızı 0.5 azaltsın. Eğer ki 0, 1 ise hızımız, yani minimuma ulaştıysa daha fazla azaltmasın diyoruz. Aynı şekilde son olarak da eğer klavyeden girdiğimiz tuşumuz sağ ok yönü ise hızımız 15 değilse, yani maksimum 15 olarak belirledik hızımızı. Eğer hızımız 15'e ulaşmadıysa hızımızı 0.5 artırsın. Eğer ki ulaştıysa hızımızı artık artırmasın şeklinde burada metodumuzu yazdık. Şimdi burada projemizi çalıştırıp doğru çalışıp çalışmadığını görelim. Evet, gördüğümüz gibi pencerenin ortasında topumuz oluşuyor. Sağ ok yönüyle bu şekilde hızlanmasını sağlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi maksimuma ulaştı. Daha fazla hızlanmıyor. Yavaşlaması için de sol ok yönünü kullanıyorum ve şu an gördüğünüz gibi minimum hızımızda. Bir de yukarı ve aşağı ok yönleriyle şu hızımızı normale alalım. Yukarı ve aşağı ok yönleriyle boyutumuzun bu şekilde minimum küçüldüğünü, Ve bu şekilde de maksimum boyutuna ulaştığını görebiliyoruz. Evet, ödev 7 bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi projemiz doğru bir şekilde çalışıyor istenildiği gibi. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.